Bana cevap verecek misin?
Ben Nazlı'yı seviyorum. Kimden, nereden duydun umurumda değil. Ama zaten artık bir önemi de yok.
Ne demek şimdi bu?
Çünkü artık birlikte değiliz. Ben bir hata yaptım ve onu kaybettim.
Birlikte değilsiniz ama sen hala onu seviyorsun, öyle mi Savaş?
Dediğim gibi anne.
Savaş, bunun neyle sonuçlanacağının farkında mısın sen?
Anne.
Ya Haluk öğrenirse? O zaman ne olacak Savaş?
Sen de beni anlamıyorsun. Bak Haluk'un ve Güneş Hanım'ın tepkisi umurumda değil. Anladın mı? Ya ben kabuslar içinde yaşıyordum, hatırlamıyor musun? Kabuslar içinde yaşıyordum ben. Sen her gün ölmek isteyen adamı sevebilir misin? Nazlı sevdi. Nazlı beni sevdi anne. Ama artık bir önemi yok. Ben ne yaptım ona? Hata yaptım. Artık affetmez beni. O yüzden ne Haluk öğrenmiş, ne başkası öğrenmiş umurumda değil. Anladın mı?
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa, bir yanıma.